Size son bir fırsat vereceğim. Gelin, ümmet ikiliğini bir etmede sizin de payınız olsun. Bu da sizin ettiklerinizin bir kefareti olsun. Gelin, Abbas halifesine biat edin. Biadınızı da ilan edin. Asla. Sorarım size. Cemaatle namaz kılarken uyduğun imamın önüne geçersen ne olur? Bunun fıkıhta hükmü nedir?
Namaz bozulur.
İşte sizin de ettiğiniz bu. İmam Ali'nin ardında saf tuttuğunuzu iddia eder ama onun yapmadıklarını yapıp onun önüne geçersiniz. Biz o yüce imamın ardında durup safları sıklaştırma derdindeyiz. Şu saatten itibaren Mısır veziri olarak bütün yetkilerini elinden aldım. Saraydan dışarıya adım atmayacaksın. Kimseyi misafir kabul etmeyeceksin. Hususi harcama yapmayacaksın.
Bu akıbet sizin eseriniz.
Ha bu arada eğer dediklerimi yapmaz, buyruğumu çiğnersen gözünün yaşına bakmam. Seni canlı canlı bu sarayın ortasına gömerim.